Ben Beşiktaş'ın sabırlı kalmasını beğeniyorum. Yani şimdi şampiyonluk yarışında olan takımlara baktığımız takdirde evet bu maçları çok oynayacaklar. Çok kapanan takımlar, Antalyaspor maçında da gördük Galatasaray'ı.
Doğru.
Çok kapanan, çok fazla pozisyon vermeyen, e, kendi yarı sahasının yarısında savunan takımlara karşı oynuyorlar.
Evet. yüzde yetmiş beşini yüzde seksenini belki de ligin öyle oynanıyor yani.
Evet. Ama işte hiç panik yapmıyor. İlla ki bir yerde çözecek belli. Şimdi penaltı tartışması veya ben bana göre ben iki penaltının da doğru olduğunu düşünüyorum ama her şeyi her şeyi çözecek.
Öyle mi? Ya boş ver, biz oyuna, oyunu konuşuyoruz ha.
Her, her an bir şey üretebilecek bir e, hava var Beşiktaş. Bir özgüven var. Bu bu kaliteye sahip olup olmadığını tartışmıyorum. Evet, bazı mevkilerde çok eksiği var. Bence kadro olarak en az derin kadroya sahip. Galatasaray, Fenerbahçe, e, hatta Başakşehir e, kıyaslanırsa bu şampiyonluk yarışında.
Hı hı.
Ama elindeki malzemeyi en iyi kullanan, bu hafta en kritik iki ismi olmadan, Ghezzal birisi, birisi Aboubakar, yani üretkenlik açısından çok zor durumdayken yine de bir şey çözmeyi başardı.
Evet, doğru. Katılıyorum.
N'Koudou çıktı bu haftada. N'Koudou çıktı, bir şeyler üretti. Mensah penaltıyı kaçırmasa bu sıkıcı maç, yani sıkıcı olarak adlandırdığımız maç farklı bir boyuta gidecek. Muhtemelen üç dörde gidecek. Çünkü Kayseri'de açılacak biraz, rahatlayacak. Beşiktaş açık alan bulduğu zaman Türkiye'nin Gaziantep'le şu an en iyi takımı e, o alanı değerlendirmekte. Gördük zaten e, yine aynı şekilde. E, ve bu ne yani e, Hasic'in attığı golde ne kadar rahat bir şekilde kontraya çıkabildiğini Beşiktaş'ın görmüş olduk. O yüzden yani Mensah golü atsa maç çok daha rahatlayacak ama hiç panik yapmıyor. Yani ben Beşiktaş'ın bu yönünü beğeniyorum.
Çok kötü başladı. Çok zor maçları gol yemeden değil, bayağı da gol yiyerek geçti.
Evet.
Yani Fenerbahçe'yi yenerken de, Başakşehir'i yenerken de yedi yani. Hani bir sıfır bir sıfır kazanmadı yani maçları.
Gol düelloları oldu. Evet.
Son dört maçında da e, ya bu dördüncü maç üst üste gol yemediği ve dördüncü maç üst üste sıfır sıfır oyununda üretemediği. Ya hiç üretemiyor Beşiktaş sıfır sıfır oyunda. Hep golü attıktan sonra. E Kayseri maçında da yok pozisyon.
Ama golü attıktan sonra dediğimiz işte penaltıyı kaçırması üretecek. Anlatabiliyor muyum? O biraz da
Anladım ama işte orada işte bu sefer Beşiktaş'ı senin dediğin sabır ve savunma ayakta tuttu. Yani bu üretemediği, ben açıkçası Türkiye Ligi'nde özellikle şampiyonlukların gol yememekten değil gol atmaktan geçtiğine inanıyorum.
Hı hı.
Ve istatistikler de beni doğruluyor zaten.
Ama bütün yorumcular tam tersini söylüyor, biliyorsun değil mi?
Evet söylüyorlar ama öyle değil.
Yani bütün eski futbolcular aynı şeyi söylüyor.
Yani e, ah keşke şey yapsaydım ya.
Yok yok, ben sen seninle aynı fikirdeyim bu arada ama bir türlü ikna edemiyorum.
Yok yok orada onun not, notları var aynen. Hayır, tam tersi. Hep daha çok gol atan yani. İki şampiyonluk adayı varsa çekişen onun daha çok gol atanı şampiyon olmuştur Türkiye Ligi'nde. Daha az gol yiyeni değil.
Anladım.
Baktığımız zaman yani çoğunlukla tabii istisnalar olmuştur muhakkak. Ee, o yüzden de Beşiktaş'ın sıfır sıfır oyununda üretememesini büyük bir handikap olarak görüyorum. Ama dediğim gibi Bu kısa periyotta gol yememiş olması, şimdi mesela Fenerbahçe diyor ilk gelen top gol oluyor.
Du, evet düne kadar.
Gol evet yiyor olmak bir problem elbette ama senin ne kadar ürettiğin önemli. Ben hep öyle bakarım olaya.
Ama üretici olarak da en değerli iki parçası yoktu. Buna rağmen bir şeyler koydu ortaya.
Doğru. Üretmedi. Yok ne koydu ya? Bir şey koymadı.
Hayır yani. Penaltıyı bak şimdi on dördüncü dakikada penaltıyı yaptırmışsın.
Ya koymadı koymadı. Bir şey üretemedi ya. Evet.
Tamam, o bir, bir üretkenlik bence.
Ya yapma ya. O tamamen hayır hayır bunu kabul etmiyorum.
Bu golü atmış. <laughs> Niye?
Şöyle kabul etmiyorum. Ya
Ceza sahası içine girmiş işte, pozisyonu tehlikeleştirmiş, Miguel Lopez'i düşürmüş.
Miguel Lopez'in yanlış hamlesi yani çizgiye giden adama öyle kayılır mı?
Aa, ama yanlışlıklar da olacak Nebil Bey. Lütfen rica ediyorum. O zaman hata olmasa gol olmaz.
Ama zaten bizdeki penaltıların çoğu savunma hatalarının anlamsız tercihi. Hele yani Tisserand bunun en babası yani.
Ee, o tabii. Serdar Aziz de yapıyor onu.
Serdar Aziz de hiç fena değil. Var var çok var yani.
Marcao da yapıyor.
Marcao da var. Ondan sonra ya hakikaten tabii ki hatalar sonucunda oluşacak penaltılar ama
Ee, üretkenlik meselesini demiyorum. Ama Beşiktaş şu, şunu gösterdi. E, maçı kazanacaktı belli. Yani bir şekilde ya öyle ya böyle ben Beşiktaş'ın maçı kazanacağına emindim. Zaten e, Ersin'in kurtarışına kadar, yani o uzatma dakikalarında mıydı tam olarak?
hı hı. Free kick.
Free kick kurtarışına kadar
Evet. Yok gol. Bak zaten Antalyaspor'da, Kayserispor'da yani Samet Aybaba zaten
yani o maç bir birer puanla değil bir buçuk puan Beşiktaş'a vermek gerekir öyle bir maçtan sonra, anlatabiliyor muyum?
katılıyorum. Ee, Samet Aybaba ile zaten yola devam etmedi. Ya olmaz yani. Böyle olmaz.
Hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yapmadan olmaz.
Evet, hiçbir şey yoktu.
Sadece işte otobüsü, treni çekerek olmaz yani.
Ki aslında fena da oyuncuları yok.
Gerçekten olmaz. Ee, ama ben yok yani Beşiktaş'ın zaten yetersiz ürettiğini düşünüyorum. dört maç kazandı. Gol yemeden. Gol yemeyerek kazandı.
O da Josef de Souza'nın çok büyük etkisi var orada da.
Üreterek değil. Doğru. Yani üreterek değil, gol yemeyerek kazandı. Ee, ama bu yet yetmeyebilir.
Mourinho hocam da öyle yapıyor.
Efendim?
Mourinho hocam da öyle yapıyor. Sergen Yalçın, Jose Mourinho mu acaba? <laughs> Şimdi her şeyler var ya, hani kıyaslamalar var.
Hayda. Evet.
Ama Sergen Yalçın gibi ofansif bir oyuncunun savunma oyununu böyle oynatabilmesi de ayrı bir başarı.
Ya aslında savunma oyunu da oynamıyor Beşiktaş. Yani topa hükmediyor.
Bence
Rakip yarı alanda oynuyor. Orada üçüncü bölgede işi çözemiyor.
bence şu noktayı iyi kovalıyor ki doğru. Sergen Yalçın da bunun farkına varmış. Az önce de söyledim. Geçişteki, artık geçiş deniyor ama bana göre kontratak.
Evet. Tamam.
Kontrataktaki rakip kaleye en tehlikeli ve en hızlı inen iki takımdan birisi. Ve bunu yakalamak için en çok kapanan takıma karşı bile bir şeyler üretmeye çalışıyor. Kendi üstüne çekmeye çalışıyor vesaire. Yani Kayseri hiç çıkmak istemedi yani. Ne kadar isterse Ersin'de bırak topu hiç gelip pres yapmayacak gibilerdi.
Tabii tabii.
Ama bunu ko- kovalamaya çalışıyor ki bence de doğru. Derbiyi de böyle kazandı. Fenerbahçe maçını da böyle kazandı. Sonrasında da bu pozisyonları çokça görmeye başladık. Ee, belki geliştirecektir. Dediğim gibi elindeki malzemeyi en iyi kullanan teknik direktör şu an Sergen Yalçın.
Malzeme olarak ölçersek evet kıyaslarsak. Yani bir orta ama tabii <laughs> yani Oğuzhan ve Ljajic hiç yok. Ya aslında orta saha Doruk, Dor, evet Dorukhan niye?
Oğuzhan Ljajic, Dorukhan da yok. Dorukhan da yok.
Dorukhan sözleşmeden mütevellit mi yok acaba?
Bilmiyorum detayını ama yok yani üç tane çok Önemli oyuncu.
Yani transfer işlerinden mütevellit mi yok?
on bir oynayabilecek oyuncu nitekim.